Kanalımıza...
Herkese
Lan bir sessiz ol. Neyse videoyu dondurup bir daha var. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox Piggy oynayacağız. Gördüğünüz gibi Piggy'nin altında bir tane karakter var. O da benim arkadaşım. Cemre, konuşabilirsin.
galeri, galeri haritası seçildi.
Ar şey arkadaşımla oynayacağım.
Benden girsene.
Ya boş ver, gene de arkadaşlık olarak girebiliyoruz.
Wow.
Arkadaşlar bu videoya otuz like gelirse diğer videoyu atacağım.
Arkadaşlar bir bin like gelecek. Ben inanıyorum.
Yok, o kadar gelmez.
Bir bin sizden.
Ya gelmez.
Yo, Enes Batur on bin geliyor bize niye?
Ya Enes Batur ünlü ünlü.
Ne yapalım, biz de çocuğuz, Allah Allah.
Biz de pik. Lan sen şu bizim doğduğumuz odaya gelsene, seni bir göstereyim.
Doğduğumuz oda mı?
Ee, şu banyo dur.
Banyo nere?
Dur şu mutfağa gel.
Piggy uyanacak sanıyorum.
La Piggy uyanmış bile.
Sağ ol ya.
Bot mu player mı?
Evet, öldük.
Bot mu player mı?
Infection.
Infection.
Infection. Evet.
<laughs> Bu beni daha şey yapamıyor.
Kanka haberin olsun.
Baksana dönüyoruz lan burada.
Kanka. Ha.
Dönüyor. Ana!
Haberin olsun, player'mış.
Ben de zaten yanlışlıkla öldüm ben de.
Kaldım böyle. Bir şey diyeceğim. Bir tanesi niye çıplak?
Arkadaşlar ben gelene kadar
Omrani. Obra.
arkadaşlar videoyu donduruyorum.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Obra Omrani İbrahim iki bin üç yüz bir var ya, o niye çıplak?
<laughs> Göstereyim arkadaşlar size. Nerede?
Omrani İbrahim.
Bende yok.
Benden gösteremiyor mu?
Hayır. Lan ben başka bir oyuna girmiş.
Öylece. Öldün öldün.
Sen öldün mü?
Hayır.
Ben de seni arıyorum.
Ben çoktan öldüm. Sen benim oldun.
Arkadaşlar videoyu donduruyorum. E, donduruyorum. Geri gelince geri açacağım. Abone olmayı unutmayın. Onu söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar geldik. Lan ben niye hala malzemedeyim? Play'e basınca.
Kanka bilmiyorum. Benim sürem doldu be. Ee,
Tövbe estağfurullah.
hala bilmiyorum.
Senin kaç liran var?
altmış.
seksen beş. Sen bugün yatarken ben kalkır, kalktım yatakta bir daha oynadım. <laughs> Arkadaş. Ben ben al işte daha giremiyorum. beş saniye, dört, üç.
Player.
Ya player'e basma, gözünü seveyim. Infection.
Hey, player çıktı.
Infection. Bilmiyorum ne çıktı.
Evet, infection, infection.
Lan biz baş...
Bil bakalım kim Piggy?
Ben mi? Sen.
Hayır ya, tanımadığımız bir.
Ya sen ya da ben işte.
Ya değiliz.
Dur bakacağım.
Sen de değilsin. Sen de oylamada kalmışsın. Kanka biz aynı oyunu oynamıyoruz.
Vallahi de.
Sen oylamadayken ben oyun oynuyorum burada.
Ben bir daha giriyorum. Lan biz niye aynı oyunu mu? Sana diyorum biz niye aynı oyunu? Başka bir oyuna girek mi? Ama metroyu seçecek. Metro. Sen çıkıp bir daha girsene.
Niye benden girsene?
Ya ben sana girmediğim için olabilir mi?
Evet.
Bir deneyeyim. Arkadaşlar beni eklemek isteyenler varsa büyük harflerle Jake yazıyorsunuz.
Jecik.
Dur Jake.
Ama Jack yerine Jecik yazıyorsunuz. Yazım hatası oldu bir kere.
Büyük, hepsi büyük harflerle, e, rakamlar küçük ama.
J.
E, rakamlar büyük. bir, on üç, on dört, on dört, bir. Anlayın, anlayın. Al işte ben doğar doğmaz bir tane ayı gibi bir tane Piggy var. O gitti beni vurdu. Piggy etti beni. Sen Piggy mi? Sen Piggy daha değilsin.
Çıkamıyorum yukarı.
Bodrum.
Ay!
<laughs>
Tövbe bismillah.
J, A, J. Biz aynı oyunda oynuyormuşuz ya. Jake. Şu anda Jake'i öldürdüm. Yani Cem, Cemre'yi öldürdüm.
Zıpla. Zıpla.
Bak zıplayan şey Cemre.
Hı.
Gel hadi. Senin bodrumun olduğunu gel.
Zıpla kilo ver. <laughs> Zaten yaşlı babaanneye dönmüşsün.
<laughs>
Kilo Allah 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 Allah. Sana hangi ara bilgi oldu ya, korktum. Çekici almıştım, şuraları kıracaktım.
Ben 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 doğar doğmaz ben doğar doğmaz beni direkt vurdular lan, Piggy ettiler.
Kafamla kıracaktım. Bu mu vurdu seni baltalı? Ayıcık dedim.
Ya şu ayı olan.
Ayı dedim lan buna. Bu değil mi?
Ne?
Bu giden.
Aşağı inen ayı işte o.
O ayı değil yalnız.
Ne?
O, o köpek. Doggy yazıyor. İsmi Doggy. Doggy.
Ben gideceğim.
Doggy dedim.
Ben gideceğim dört yüz liraya aslanı alacağım.
Piju Piju.
Adam sen oradan nasıl vuruyor? Tövbe.
Sonuncusu nerede ya?
Ha sonuncusu burada. Gel lan.
Nerede?
Bizim yerde.
Bütün bilgiler toplam.
Zıplasana.
Bütün bilgiler toplanmış.
Ha bak ben senin önündeyim. Bak şu.
Yanında. Yanımda.
Hı.
Zıpla. Ha tamam gel.
Nereye aşağı mı indi?
Burada ya çocuk. Gel. Herkes onu takip ediyor ya.
Öldürmek.
Ben öldüreceğim. Ben, benim, benim, benim. Ben öldürdüm.
Bin.
Hey.
Ben gideceğim şu aslanı dört yüz liraya.
Kaplan yaptım. Al. Ben meleği alacağım. Angels'ı. iki yüz elli lira.
Ya seninkisi gene de ucuz da benimkisi pahalı.
Onu biriktirene kadar aylar olacak.
Abartma. İki günde seksen beş lira. Bizim öğretmen de şey yatıp duruyor ya. Neyse. Videoyu donduracağım çünkü çok az vaktimiz var. Ben başla.
He tamam. Başladık arkadaşlar.
La.
Hospital.
Hus infection.
Hadi kaçalım.
Ya bu hep havuç. Havucu nerede? La burada dibimizde doğuyor biliyor musun?
Gidiyorum, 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 gidiyorum. Nerelere gidiyorum?
Amerika. En son burada doğuyordu herhalde.
Ama kart buldum.
Hangi kart bana ver bakayım.
Ama dur, kart değilmiş. Pardon ya. Ben gittim oralardan. Senden baktım da.
Piggy uyandı. Hayır.
Kaç kanka. Tüy kanka.
Kaçamam kanka. Ha merdiven buldum. Yukarı çıktım.
İnşallah Piggy bulmaz o merdiveni.
Merdiveni bulamadım ben.
La bir susun, bir video çektirtmediniz ya. En sevmediğim şey.
Has Hasan isyanlarda.
<laughs> Lan bir susun.
Hasan isyanlarda.
Ben seni sevmiyorum. Tövbe. Videomuz mahvoldu. En baştan çekelim mi?
Yok artık.
<laughs> Bundan sonra bir daha video çekeceğim. Lan ben kulaklık da takmayı unuttum. Uy uy uy. Gelin la.
Eğil.
Ben eğilerek gidiyorum. Anneciğim. Dırırı, dırırı.
Yardım et ula bana Piggy olarak. Piggy benim, farkındasın değil mi?
What the? Tövbe.
<laughs>
Ne sandın yerinden?
Evet. <laughs> Ay gıcık bak.
Sen de.
Gıcık. Gıcığım ben, gıcık. Aa, çocukları öldür. İkizler var burada. Ya kapanım.
Hakikaten
Ya Piggy'nin kapanı yok muydu?
bir şey yok.
Benim kapanım nerede? Ay kapanım nerede benim?
Bir şey diyeceğim.
Ya lazım şu an ikili katliam.
Lan sen ne diyorsun?
İkili katliam yapacağım bu çocuklara. İkisi de yan yana dolaşıyor.
<laughs> Bak.
Şurada aşağıda boynuzlular. Ma, ma, ma.
Aa, bir tane odaya girdiler gördüm.
Cem evladım bir gelir misin? Kulağına fısıldayacağım. Kulağında bir şey var.
Nerede lan? Aa, selamun aleyküm. Lan kapıyı kapıyı niye yüzüme kapatıyorsun geri? Tövbe. Bugün benim elim uyuştu zaten. Bir saat elimiz.
Ya benden kaçıyorlar, yardım etsene ya.
Iı. S G S G Z Z Z.
Baltalı da sana yardım edecek. Father da. İkili katliamı yaptım.
Ya ben niye vuramıyorum?
Ama e, bir tane kaldı. Boynuzlu ve sarı saçlı kaldı. İki tane kaldı.
İki tane.
Sarı saçlıyı öldürdün mü? Bana benzeyen. Tipi kaymış.
Kö, kö, bunu öldürdü.
Tipi kayık suda yüzebiliyor.
Bir kişi kaldı. Ha sen hangisisin?
Zıplıyor.
Ben de buyum.
Ne karşı karşıya geldik. Seni öldürdüğüm için gurur duyuyorum.
Bir gün sen göreceksin ama neyse.
<laughs> Bir düşün. Ama şu an oyundan çıkacağız birazdan çünkü video bitecek.
dört dakikası kaldı. O da üç dakika.
Bismillah.
O da üç dakikası kalıyor. Lan köpek benim.
Bana bir şey oldu. Bu ne?
<laughs> Ekranı kıpkırmızı olmuş.
Benim peki ya.
<laughs> Arkadaşlar burada Arkadaşlar burada burada videoyu sonuna geliyoruz.
Allah. Kendi içime girmişim kıyafetimin.
Dur bir saniye. Şu kişiyi bulalım da üç dakika.
Arkadaşlar çocuk olsam da şu key kartı alıp şurayı açabilsem. Baba ben Piggy oldum.
<laughs>
Ne diyorsun ya? Anneciğim, anneciğim, hospital haritasından kaçırmadım onları. <laughs> Diğerini öldürsenize ya. Döv. Diğerini öldürün.
Cemre düşünsene gerçekten hastaneye gidiyorsun koronavirüsten herkes Piggy'ye dönüşmüş. Aa, o son kişiyi de ben vurdum.
Oh, thank you. Az kalsın süre bitiyordu he.
Arkadaşlar buradaki videomun sonuna geldik. Siz de otuz like, otuz like, otuz like bekleyin.
Görüşürüz arkadaşlar.
otuz like atın, abone olun. Abone, ey dur bir saniye.
Arkadaşlar.
Abone on olursa, abonem şu anda yedi. on olursa yedi mi? Ya bilmiyorum. on olursa bundan bir sürü atacağım. Bay bay.
İkinci bölüm gelecek.
Evet. otuz like atın ha.